هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه ve amile lima ba'del mevt. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, <clears throat> bizleri sayısız nimetlerle donatan, en büyük nimet olan iman ve İslam nimetiyle bizleri müşerref eyleyen, şereflendiren, alemlerin Rabbi olan, Halik-u Zülcelal olan, Rahman olan, Rahim olan, Malikül Mülk olan, gökten yağmurlar yağdıran, yerden nebatat bitiren, her türlü mahlukatın rızkını garanti altına alan, Rabbimiz Zülcelal'e sonsuz, alemlere rahmet olarak gönderilen önderimiz, peygamberimiz, rehberimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun aline, ashabına, etbaına ve tüm inananlar üzerine salat ve selam olsun. Rabbimiz Zülcelal bizleri bu hayırlı, bereketli duaların müstecab olduğu, karşılık bulduğu vakitte, camilerinde, mescitlerinde, Beytullah'ın şubesi olan evlerinde bir araya topladığı gibi, kıyamet gününde Resul'ün sancağı altında, Havz-u Kevser'i başında toplasın. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylediği bahtiyar mümin kullar arasına bizleri de dahil eylesin. Rabbimiz Zülcelal yaşamış olduğumuz şu kısa dünya hayatında iman ve İslam üzere bir hayat sürebilmeyi, iman ve İslam üzere ruhumuzu teslim edebilmeyi de bizlere nasip eylesin. Elhamdülillah değerli kardeşlerim, Ramazan ayımızın rahmet, mağfiret ve günahlardan azat olunan günler olan Ramazan ayının son üçüncü kısmına girmiş bulunuyoruz.
Duamız, temennimiz odur ki kalan günleri de Rabbimizin rızasına uygun ameller işlemek suretiyle Rabbim rızasına eren, rızasına uğraşan, Rabbimizin rızasını elde ederek günahlardan arınmış, tertemiz bir kalb ile, salim, selim bir kalb ile bayram sabahına ulaşmayı inşallah Rabbim bizlere nasip eylesin. Öncesinde de çarşamba gün akşam gece idrak edeceğimiz inşallah Kadir gecemizi 1000 aydan daha hayırlı olan, bütün güzellikleriyle, bütün ibadet ve taatıyla, bütün hayır ve hasanatıyla inşallah yapmış olduğumuz güzel amellerimizle bizi 1000 aydan 83 yıllık bir ömürden daha bereketli kılacak olan o gecemizi de idrak edebilmeyi, hakkıyla idrak edebilmeyi, güzel ibadetlerle geçirebilmeyi de Rabbim nasip eylesin değerli kardeşlerim. Rabbimizin müsaade ettiği ölçüler içerisinde vaktimiz yettiği kadar inşallah bugün aziz kardeşlerim, dünya hayatının geçiciliğinden, ahirete hazırlıktan, Ramazan'ın son 10 gününün değerlendirmesinden, şeytanın ihva ve vesveselerine karşı uyanık olmamız gerektiğinden ve bugünlerde son bir gayretle bütün ahvalimizi, durumlarımızı, bütün amelimizi böyle bir gözden geçirme konusunu inşallah gayret etmeye çalışacağız inşallahü teala. Yani anlatmaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, aziz müminler. Önceki sohbetlerimizde de belki ifade ettik, iman bir gönül işidir, iman inanç işidir, iman bir kişinin Allah'a inandığını iddia etmesi, bunu ortaya koymak için bir mücadele edeceğini ifade etmesidir. Amelleri ise imanının göstergesidir. Amelleri o kişinin imanının ortaya koyan göstergelerdir. Mümin insan dediğimizde mümin olmanın şartları neyse onu ortaya koyabiliyorsa imtihana tabi tutulacaksınız. İnandığınız değerleri hayata geçirip geçirmediğinizin bir hesabı mutlaka ve mutlaka olacaktır.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde imanın en eftalini bize tarif ediyor aziz kardeşlerim. İmanın en eftali şöyle buyuruyor. İnnallah inne eftalel iman. İmanın en faziletlisi, en üst seviyesi nedir? En ta'leme ennallâhe ma'ake haythumâ kunt. Kısa, öz bir hadis-i şerif. İmanın en üstünü, en faziletlisi senin öyle bir imana sahip olman ki nerede olursan ol, nerede olursan ol, ne iş yaparsan yap, insanların gözü önünde de olsan, hiç kimsenin görmediği bir yerde de olsan, toplum içerisinde yaşarken de, kendi başında, evinde tek başına iken de Allah'ın seninle olduğu bilinciyle hareket etmen, böyle davranmandır. Ve bunu aklından hiçbir zaman çıkarmamandır. Kısacası ihsan üzere, ihsan şuuru üzere bir hayat sürebilmektir. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cibril-i Emin'in gelerek toplum içerisinde ashabıyla beraber sohbet ederken iman nedir ya Muhammed sorusuna karşılık Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin imanın şartlarını sıralaması, akabinde İslam nedir ya Resulallah, ya Muhammed sorusuna İslam'ın temel şartlarını ortaya dökmesi, koyması, akabinde de ihsan nedir sorusuna karşılık da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en ta'budallâhe keenneke terâhu fe in lem tekun terâhu fe innehu yerâke. İhsan senin her halde, her yerde, her zaman, her mekanda Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk etmendir, ona ibadet etmendir. Allah'ı görüyormuşçasına hareket etmendir. İbadetlerini, taatini, amellerini, bütün işini Allah'ı görüyormuş gibi düzenlemendir. Her ne kadar sen onu görmesen de, her ne kadar biz onu dünya gözüyle göremiyor olsak da Allah her halinle, her tavrınla, her amelinle, her işinle seni en ince ayrıntına kadar, en ince ayrıntısına kadar görmektedir. Yani Allah'ın gözetiminde olduğunun bilincinde olarak, murakabesi altında olduğunun bilincinde olarak dünya hayatında hareket etmendir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, aziz müminler. Şimdi Yüce Rabbimiz kullarının dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmalarını murad etmiştir. Yani Allah müminin hem dünyada hem de ahiret hayatında mutlu olmasını ister. Onun için Allah kulların iyiliğini murad etmiştir. İyiliğini, iyi işler yapmasını dilemiştir. İyi olmalarını emretmiştir. İyilerle beraber hareket etmelerini tavsiye etmiş, emretmiştir. İyilerle beraber oturup kalkmak gerektiğini ifade etmiştir. İyilerle beraber olursan onlardan etkilenip iyi yola yönlenebilirsin. Ama kötülerle, kötülükle, kötü insanlarla beraber haşir neşir olursan, onlarla oturup kalkarsan, onlarla beraber olursan, onların yaptığı kötü amellere ses çıkarmayıp tasdik edersen veyahut da sessiz kalırsan, o zaman sen de onlara benzersin. Onun için de onlardan uzak olmayı tavsiye etmiş. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bizi bu konuda uyarmış ve buyurmuş ki Er-raculu ala dini halili. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Allahu Ekber. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Dostluk yaptığı halil, dostluk yaptığı, arkadaşlık kurduğu, yani muhabbet ettiği, beraber oturup kalktığı kişinin dini üzeredir kişi. Peki ne demek bu? Bunu şöyle açıklayanlar var. Diyorlar ki insan oturup kalktığı, arkadaşlık kurduğu, beraber işte haşir neşir olduğu 5 kişinin, bak 5 kişinin ortalamasıdır. 5 arkadaşın, 5 dostun, hani 5 halilin ortalamasıdır. Yani senin tavırlarını, davranışlarını, anlayışlarını ne yapar? Oturup kalktığın insanlar öyle veya böyle etkiler. Şimdi her şey çok açık, beyan olduğu halde kişiye bir bakıyorsun diyor ki işte Hak olanı batıl olarak gösterebiliyor. Ya sen bunu nereden duydun diyorsun. Öyle konuşuluyor diyor. Veyahut da diyor ki işte televizyonda öyle diyor. Öyle diyorlar diyor. Böyle anlatıyorlar diyor. Şunlar varmış diyor. Ama peki işte bu söyledikleri neye göre? Ha, bir, oturup kalktığı insanlara göre. İki, seyretmiş olduğu kanallara göre. Anladınız mı? İnsanın tavırları, davranışları, inanışları bile ne yapıyor? Etkileniyor. Hele hele gençlerin, hele hele o daha körpe, tertemiz beyinlerin görüşleri, anlayışları, düşünceleri, hareketleri, tavırları, bütün amelleri oturup kalktığı arkadaşları, işte gitmiş olduğu okuldaki öğretmenlerin görüş düşünceleri veyahut da kimlerle haşir neşir olduğu, seyrettiği, ondan sonra sosyal medya mecralarında takip etmiş olduğu kanallara göre şekilleniyor. Şekilleniyor. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizi ve gençlerimizi özellikle uyarıyor. Dikkat et, kişi arkadaşının dini üzerinedir. Dini üzerinedir. Yani ondan etkilenirsin, bugün hak gördüğünü yarın batıl saymak zorunda kalabilirsin diyor. Değerli kardeşlerim, kişi dünya hayatında eğer iyiliği yapmak isterse Allah Teala onu iyilik yoluna sevk eder. Ama iyilik yolundan sapıp da Allah muhafaza etsin, kötülere, şerlere tabi olmaya kalkarsa Allah Teala murad etmez, istemez ama onun kendi kesbi, kendi inancı, kendi gayreti doğrultusunda da ona mühlet verir, ona müsaade eder. Ama sonuç itibariyle insanoğlu ahiret hayatına geldiğinde, Rabbimizin huzuruna geldiğinde dünyada yapıp ettiklerinden, görüşlerinden, konuşmalarından, bütün amellerinden mutlaka ve mutlaka hesaba çekilecektir aziz kardeşlerim. Bizler Rabbimiz Zülcelal'in ayeti kerimeleri, yani Kur'an'ın ayetleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyyesine göre bir hayat sürersek inşallahü teala, o zaman sırat-ı müstakimden, haktan, hakikatten ayrılmayız. O zaman kıyamet gününde şehitlerle, sadıklarla, sıddıklarla beraber olan bir hayatı inşallah Rabbimizin onlara nimet verdiği olarak ifade eden kimselerin hayatını kazanmış oluruz değerli kardeşlerim. Ancak aziz müminler, dünya hayatı sonuç itibariyle geçicidir.
Bir imtihan, oyun, imtihandan ibarettir. Ve insanoğlu hayatının her bir safhasında mutlaka hesaba çekilecektir. İnsanoğluna verilen her bir imkan bir imtihandır. Her bir imtihan da bir imkandır. Özellikle buna dikkat etmenizi istirham ediyorum. Bunu açıklamamız gerekiyor. Allah-u Teala bize farklı imkanlar sağlamıştır. Farklı görevler icra etmemiz konusunda bizi sevk etmiş, imkanlar sağlamış. Farklı farklı işlerde de bizi görevlendirmiştir dünya hayatında. Bunlar birer imkandır. Ancak birer de imtihandır. Eğer biz dünya hayatında açlıkla, susuzlukla, dünya nimetlerinin elden gitmesiyle veyahut da başımıza gelen musibetlerle imtihana tabi tutulacağız. Öldürmeyen imtihan, öldürmeyen darbe insanı daha güçlü kılar. Başımıza musibetlerin gelmesi aslında, başımıza musibetlerin gelmesi, bundan sonraki hayatımızda bize yol gösterici birer rehber de olabilir. Hayatta yediğimiz darbeler, insanlar tarafından kandırılmamız, işte malımızı, mülkümüzü kaybetmemiz vesaire vesaire vesaire. Evliliklerimiz, çoluk çocuğumuz, karşılaştığımız problemler, hastalıklarımız vesaire vesaire. Bunların hepsini düşündüğümüzde bunlar birer imtihandır. İmtihanı başarabilen, imtihanda sınavı kazanabilen insanlar bundan sonraki hayatlarında daha başarılı olurlar. Nesi? Sabrı güçlenir, sabretmesini öğrenir. Sonra affetmesini öğrenir. Sonra yaptığı hatalardan ders alır, aklı güçlenir. Bundan sonra daha dikkatli davranmaya kendini sevk eder. Ama başına gelen musibet veyahut da geçirmiş olduğu imtihanlarından ibret almazsa, ders almazsa imtihanı da, imkanı da kaybetmiş demektir değerli kardeşlerim. Aziz müminler, aziz müminler, şimdi Rabbimiz Zülcelal'in işte rahmetinin, mağfiretinin oluk oluk aktığı son günlerini yaşadığımız Ramazan ayını idrak ediyoruz. Şimdi şu hadis-i şerifle ben sohbete devam etmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir hadis-i şerif, bunun benzerini duydunuz ama ben bu hadis-i şerifi ilk defa duydum ve sizin de istifadenize sunmam gerektiği inancıyla bunu aktarıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, "Hâzâ Ramazan kad câe."
Tüftehu fihi evvabul cenneh ve tuğlegu fihi evvabun nar ve tugallu şeyadin. İşte Ramazan geldi. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Bu kısmını defaatle duydunuz. İlk günlerdeki yapmış olduğumuz sohbetlerden de duydunuz. Bu'den limen edrake Ramazan ve lem yufarla. Asıl üzerinde duracak olduğumuz kısım burası. Bu'den limen edrake Ramazan ve lem yufarla. O kimseye hani yazıklar olsun, yani ona yuh olsun, nasıl oldu da bu imkanı kaçırdı da kendisine Ramazan ayı geldiği halde, rahmet, bereket mevsimi geldiği halde nasıl oldu da mağfirete mazhar olamadı? Nasıl oldu da günahlarını affettiremedi? Gökten rahmet yağarken bundan nasıl istifade edemedi? Edemediyse bu kimseye yazıklar olsun. Bir uyarı. Devam ediyor hadis. Devam ediyor. İzâ lem yufer lehu fîhî femetâ. Eğer diyor rahmet mevsiminde, Ramazan ayında kişi kendisini hesaba çekerek, amellerini gözden geçirerek, iyisini, kötüsünü, artısını, eksisini, hayrını, şerrini hesap edip de hayra yönelmemişse, kötülükleri terk edememişse, günahlara elveda diyememişse, Rabbine yönelip tevbe ve istiğfar etmek suretiyle günahlarını affettirememişse ne zaman yapacak? Şeytanların zincire vurulduğu, cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı bir mevsimde hala mümin oruçla arasını, Ramazan'la münasebetini düzeltememişse, Kur'an ayı olan Ramazan ayında Kur'an'la ilişkisini gözden geçirememişse ne zaman yapacak? Ne zaman yapacak? Aziz kardeşlerim, onun için son günlerine, son 8. gündeyiz kaldığımız şu günlerde Allah rızası için bir kez daha kendimizi hesaba çekelim. İyiliklerimizi önümüze koyalım. Hatalarımızı, kusurlarımızı önümüze koyalım. Şeytanın vesvesesine bizi kötü iyiliklerden uzaklaştırmak, kötülüklere teşvik etme konusundaki çabasını düşünerek bir kez daha nefsimize karşı, şeytana karşı, nefsi istek ve arzularımıza karşı kendimize bir kalkan edelim oruçlarımızı.
Evet. İzâ lem yufar lehu fîhî femetâ. Eğer bugün de hala diyor sen affolunamamışsan ne zaman affolunacaksın? Eğer değerli kardeşlerim, aziz müminler, eğer biz bugünlerde Rabbimize tekrar yönelememişsek, hala tevbe ve istiğfar ederek günahları bırakamamışsak, içkiyi, küfrü, kötülüğü, ondan sonra fuhşu, fuhşiyatı bırakamamışsak ne zaman bırakacağız? Biz samimi, nasuh bir tevbe ile bugün Rabbimize yalvaramamışsak ve Rabbimizin mağfiretine mazhar olamamışsak ne zaman mazhar olacağız? Aziz kardeşlerim, muhterem müminler. Ne zaman? Bugün değilse ne zaman? İyiliklere yönelmek bugün değilse ne zaman? Namaza başlamak veya namaza başlamak için bugün, şu anda Allah için tevbe edip hatalarından söz vermek şimdi değilse ne zaman? İşte şimdi söyleyebilmemiz lazım. Evet ya Rabbi, ben anladım geç de olsa bugünden itibaren ne orucumu, ne zekatımı, ne namazımı bir kez dahi aksatmayacağım. Zamanında kılacağım ya Rabbi, Allah için, Rabbim senin için, senin için sana söz veriyorum diyerek Rabbimizi şu mübarek mekanda, mekanlarda, şu duaların müstecap olduğu vakitte kendimize şahit tutalım, şahitlendirelim, kendimizi zorlayalım. Çünkü bizim ebedi düşmanımız olan şeytan bizim sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelmek suretiyle bizi kandıracak. Onun hikayesini Rabbimiz Zülcelal şöyle ifade buyuruyor. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Allah-u Teala şeytana Hazreti Adem Aleyhisselam'a saygı duymasını, secde etmesini emrettiğinde, hayır etmiyorum, neden yapmıyorsun? O topraktan yaratıldı, ben ateşten yaratıldım diyerek böbürlendiğinde, Allah'a karşı saygısızlık yaptığında, aslında onun saygısızlığı Hazreti Adem'e değildi, Rabbimizin emrineydi. Asi olduğunda ve huzurdan bir melun olarak kovulduğunda, aşağılanmış olarak kovulduğunda şeytan şöyle dedi: o zaman madem ki ya Rabbi sen beni huzurdan kovdun, bana müsaade et, bana müsaade et. Ben kıyamet gününe kadar senin kullarını yolundan saptırmam için bana mühlet ver.
Tamam, git. Sen mühlet verilenlerdensin. Kıyamete kadar serbestsin. Ne yapacaksın? ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ. Onlara önlerinden geleceğim. Ve min halfihim, arkalarından geleceğim. Min beyne eydihim ve min halfihim. Ve an eymanihim ve an şemailihim. Sağından ve solundan geleceğim. Tefsirlere baktım ayet-i kerimenin. Yahu önden gelmek, arkadan gelmek, sağdan gelmek, soldan gelmek. Ne ifade ediyor? Müfessirler nasıl yorumlamışlar? O bilgiyi de aktarmak istiyorum değerli kardeşler. Diyor ki önden gelmesi, böyle yorumlayan tefsircilerimiz var, müfessirler. Önden gelmesi, bizim önümüz neresi? Ahiret. Ahirete yolculuk yapıyoruz. Ahiret hayatı hakkında diyor, senin zihninde, senin gönlünde şüpheler uyandıracak. Böyle gelecek şüphe. Ya cennet, cehennem, hesap, mizan. Ya bunları kim görmüş? O acaba var mı? Cennet hak mı? Haşa ve kella. Âmennâ ve saddaknâ. Rabbimiz Kur'an-ı Mübin'de emretmişse cennet haktır. Cennetin kapıları, cennetin kademeleri, Firdevs'tir, Naim, hepsi, hepsi, hepsi haktır. Cehennem nasıl olacak? Nasıl Rabbimiz Zülcelal anlatmışsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl belirtmişse haktır. Âmennâ, saddaknâ, tasdik ediyoruz, iman ediyoruz şeksiz ve şüphesiz. Böyle gelecek diyor. Sonra arkadan gelecek. Arkadan gelecek. Dünyaya tamah ettirmek için, dünya nimetlerine karşı sizi yönlendirmek için gelecek. Öyle demektir diyor. Arkadan gelmesi. Dünya malını güzel gösterecek. Ya kardeşim, bir defa dünyada yaşayacaksın. Bir defa evleneceksin. Bir defa çoluk çocuk sahibi olacaksın. Evet doğru, bir defa ama bir defa öleceğiz. Şimdi diyorsun ki yavrum, bu yapacak olduğun düğün kızımıza, çocuklarımıza, gençlerimize İslam'a uygun değil. Bak bu haram. Böyle yapma, böyle giyinme, böyle işte olma. Ya hocam hayatta bir defa evleneceğim ben, bir daha mı evleneceğim? Doğru, bir defa evleneceksin belki. Ama bir defa öleceksin. Unutma. Allah'a bir defa isyan edeceksin ama Allah'ın huzurunda da bir defa kesin ve kesin hesaba çekileceksin. Çekileceğiz. Hani günahın, haramın, isyanın, hele hele büyük günahların bir defası olmaz. Bir defadan ne olur deme. Bir defadan olur her şey. Her büyük yangın bir kıvılcımdan çıkar. Bir ateşten, bir çakmaktan, bir kibritten çıkar büyük yangınlar. Bir defadan ne olur, olur mu? İşte dünya hayatını size süsleyecek, güzel gösterecek dünya metaını. Sonra sağından gelecek diyor. İyilik yolları sağı ifade ediyor.
İyilikleri de size zorlaştıracak. Verdirmeyecek sana. Verecek olduğunda önüne çıkacak. Yapma ya, sen zaten zekatını verdin, sadaka vermene ne gerek var diyecek. Zekatını, fitreni verdin, daha ne gerek var kardeşim, sen çoluk çocuğun var bak falan filan, olursun aç kalırsın diyecek.